Evet değerli GezginSMM takipçileri, bugün de Balıkesir'in Şirin ilçesi Bigadiç'i geziyoruz. Bigadiç'teki tarihi yapıları hep birlikte inceleyeceğiz. Arkada görmüş olduğunuz bu Yeşilli Camii'ni ziyaretle e, bugünkü programımıza başlıyoruz. Ben önden, kameramanım arkadan yürümeye başlıyoruz. Haydi kameramanım gidelim bakalım. Evet, aradığımız tarihi Yeşilli Camii'ni bulduk burada. Evet değerli GezginSMM takipçileri, bugün Balıkesir'in Şirin ilçesi Bigadiç'teyiz. Bigadiç'teki tarihi yapıları geçiyoruz. Şu anda hemen arkamızda görmüş olduğunuz bu tarihi cami, Bigadiç'in sembollerinden bir cami. Bu cami Merkez Cami olarak geçmekte. Diğer adı, orijinal adı Yeşilli Cami. bin yedi yüz on dokuz yılında Çavuşzade İsmail Ağa tarafından buraya yaptırılmış. Bu dönem biliyorsunuz Osmanlı döneminde Lale Devri, Sultan üçüncü Ahmet zamanında yapılmış bir cami. Dolayısıyla Bigadiç'in sembol camilerinden bir tanesi. Şimdi hep birlikte bu camiyi gezeceğiz. Ayrıca bu cami gördüğünüz üzere yakın zamanda restore edilmiş bir cami.
Tarihi Yeşilli Camii'nin etrafında dolaşarak yapıyı inceliyoruz.
Evet değerli izleyiciler, şimdi caminin orijinal kitabesini görüyoruz. Bu kitabenin hemen belli satırlarında, şuralarda bir yerde olması lazım, caminin yapılış tarihinden bahsediyor. Cami Osmanlı'nın en şaşalı dönemlerinden olan Lale Devri döneminden kalmış bir cami. Hemen şöyle kameraman size göstersin. Zaten sütunlardaki taş işçiliği fevkalade güzel. Birazdan caminin içine de gireceğiz. Bakalım içinde neler var onları da göreceğiz ama cami dış olarak, dış mekan olarak gayet gösterişli bir cami.
Camiyi dışarıdan incelerken sütunlardaki ince işçilik dikkatimizi çekiyor.
Caminin içerisi geniş ve aydınlık görünüyor. Minber ile renk benzerliği sunan ahşap bir tavana sahip.
Osmanlı'daki Lale Devri döneminden kalmış bu tarihi yapı adeta göz kamaştırıyor. Bugün özellikle Bigadiç'teki bu üç tane tarihi cami görmek için geldik.
Sıradaki tarihi cami ise Evliya Çelebi Camii. Epey bir araştırmama rağmen bu camiye neden Evliya Çelebi Camii adı verilmiş bir türlü bulamadım. Caminin ismiyle ilgili herhangi bir kayıt bulunmadığı gibi e, bu çevrede yaşayan e, ahalinin de pek bir bilgisi bulunmamakta.
Şimdi Bigadiç sokaklarında gezerken karşımıza bu tarihi güzel cami çıktı. Bu cami hakkında size bilgiler vermek gerekirse eğer, Bigadiç'in ileri gelenlerinden Seyit Hacı Hasar Ağa tarafından bin yedi yüz doksan beş yılında yaptırılmıştır. Aynı zamanda Lonca Camii olarak da bilinmektedir. Bu caminin vakfiyesi olarak Balıkesir'de bir terzane dükkanı bırakılmıştır. Şimdi hep birlikte bu camiyi ziyaret edelim. Evet, yüksek merdivenlerden ilerleyerek şimdi caminin içine doğru bir gidelim bakalım.
Evliya Çelebi Camii kesme taşlardan yapılmış bir yapı şeklindedir. Şimdi hep birlikte tam karşımızda görülen caminin ana kapısından içeriye girelim. Bu tarihi cami de yeni restore edildiği için içerisi temiz ve bakımlı görünmekte. Tarihi caminin minber ve mihrabı gayet uyumlu yapılmış gözüküyor.
Caminin tavanları kahverengi renkli ahşap ile kapatılmış ve arka kısmında üst katta bayanlar için ibadet yeri ayrılmıştır. Tekrar caminin kapısından çıkarak caminin avlu kısmına doğru geçiyoruz. Çıktığımız caminin ferah bir avlusu bulunmaktadır. Evliya Çelebi Camii'nden ayrı olarak avlunun sağ tarafında zarif bir minare bulunmaktadır. Minarenin kaidesi orijinaldir.
Soğuk bir kış günü Bigadiç'teyiz. Şimdi Bigadiç sokaklarında ilerleyerek tarihi mekanları hep birlikte geziyoruz.
Uzun bir yürüyüşten sonra bugünkü gezimizdeki son yapı olan Kasımpaşa Camii'ne ulaşıyoruz. Bu tarihi camiyi dışarıdan incelediğimizde caminin sadece minaresinin orijinal haliyle günümüze ulaştığını görüyoruz.
Hemen arkamda görmüş olduğunuz Kasımpaşa Camii'ni ziyaret edeceğiz. Kasımpaşa Camii Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden Kasımpaşa tarafından bin beş yüz kırk dört yılında burada yaptırılmıştır. Şimdi hep birlikte camiden içeri doğru gidelim bakalım.
İnşallah yakın zamanda Kasımpaşa Camii de bugün gezdiğimiz diğer iki cami gibi restore edilerek eski görüntüsüne kavuşur. Bu caminin içerisinde önemli eserler olduğu için vakit namazları harici kapıları kilitli tutulduğu için içerisini sizlere gösteremiyorum. Burası Bigadiç'teki en eski cami olması sebebiyle çok önemli bir yapıdır. Ancak tarihi yapı tamirat görürken sıvanmış, kapı ve pencereler anlamsızca yeşil renge boyanıp tüm güzelliğini kaybetmiştir. Temennimiz inşallah yakın zamanda eski haline benzer şekilde restore edilir. Yine bir videonun sonuna geliyoruz. Bugün Bigadiç'teki tarihi camileri gezdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.